Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere farmasi nasıl çalışıyor, üye olduktan sonra neler yapmam gerekiyor, neler bilmem gerekiyor hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere videolarımı biraz kısa bir şekilde tutmaya çalışıyorum. Vakit kaybetmeden haydi videomuza geçelim. Şimdi diyelim farmasiye üye olduk, yeni üye olduk. Sonra farmasiye giriş yaptık, giriş sayfasına girdik. Şimdi farmasi üye olduktan sonra e, aktiflik diye bir şey var. Aktiflik şartımız var. E, kişisel siparişleriniz ve kişisel puanlarımız en az yüz altmış T L olması gerekiyor. yüz altmış T L sipariş ve T L puanı girdikten sonra sizin üyeliğiniz aktiflenmiş oluyor. Şimdi ben T L puan diyorum ama T L puan nedir diye anlatmak gerekirse. Şimdi her yapacağınız alışverişlerde diyelim bir ürün satın aldık. Diyelim bu farmasi sabunu satın aldık. Bu farmasi sabunun fiyatı on altı doksan dokuz katalog fiyatı. Tabii ki bildiğiniz üzere yüzde otuz yüzde kırk indirimle girişimci olarak daha uygun bir şekilde alıyoruz. Diyelim ki bu farmasi sabunu on üç doksan dokuz T L ile satın aldım. Benim bu sabun aldığım için benim T L puanım on üç doksan dokuz T L oluyor. Sonra başka bir şey de var. Hediyelerden veya indirimlerden veya kampanyalardan aldığımız ürünleri onların prim değerli veya prim değersiz olarak diye ayrılıyor. Prim değerli olanlar fiyatıyla e, uygun T L puan fiyatından T L puan çıkıyor. Prim değersiz olan ürünlerimiz e, T L puandan herhangi bir artış olmuyor. Şimdi diyelim e, Eylül ayında, şanslı Eylül diyelim. Eylül ayında üye olduk. Eylül ayında üye olduktan sonra aktifleşmek için e, bir yüz altmış T L, en az yüz altmış T L sipariş bir girdik ve bizim üyeliğimiz aktifleşmiş. Burada kalmıyoruz. Eğer şimdi benim elimde bir tane e, Temmuz ay'a ait bir şey var. Şanslı broşürüm var. Bunu göstereyim. Temmuz ay'a ait şanslı broşürüm var. Şimdi burada ben açıyorum.
Bunları normalde geçiştiriliyor. Ben de üye olmadan önce bilmediğim şeyleri ama üye olduktan sonra tabii ki daha ciddi bir şekilde öğreniyorsunuz. Şimdi bizim için en önemlisi yeni girişimcilere özel ve hoş geldin paketlerimiz. Şimdi diyelim üye oldun, yüz altmış T L'lik T L puan sipariş girdin. E, diyelim ki veya yüz altmış değil de daha fazla sipariş girdik diyelim. iki yüz iki yüz elli T L sipariş girdik diyorum diyelim. Şimdi sen yeni üye olarak o aya ait belirlenen hediyeleri kazanıyorsun. Bunlar değişiyor. Her ay değişiyor hediyelerimiz. Ama bu Temmuz aya ait hediyelerimizdi. Mesela birinci ayda yüz altmış T L ek olarak kırk veya elli T L daha sipariş girdiğiniz zaman bu hediye, buradaki gördüğünüz hediyeler bedava olarak alıyorsunuz. İsterseniz bunları satıp para da kazanabiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz de kullanabiliyorsunuz. Nasıl kullanacağınıza size bağlı kalmış oluyor. Ben örnek olarak bu ürünlerin gerçek fiyatlarını söylemek istiyorum. Bu, bu Zen maskara en az yirmi beş T L. Bu diş macunu en az on beş T L. Bu sabun dedik şimdi en az on altı doksan dokuz T L. Bunlar ilk ayınızda hiç para ödemeden alıyorsunuz. Ki sadece en az iki yüz T L, e, sipariş girmiş olmanız gerekiyor. Bu böyle durmuyor. İkinci ayınızda da eğer en az iki yüz T L sipariş girdiğiniz zaman, e, bu hediyeleri kazanıyorsunuz. Üçüncü ayınızda da aynı şekilde eğer önceki iki ayda, e, hediye kazandıysanız bu hediye devam ediyor. Şimdi bilinmeyen şey şu ve söylenmeyen şey şu. Eğer birinci ve ikinci ayınızda bu hediyeleri kazanmadıysanız ve iki yüz T L sipariş girmediyseniz bu üçüncü ay hediyesini alamıyorsunuz. Buradan kesiliyor, bozuluyor hediye paketler. Bunlar her zaman söylenmiyor ve ben sizlere bunları söylemek istiyorum. Şimdi ek olarak yeni üye olduktan sonra başka bir şeyimiz var. Yeni girişimcilere özel başlangıç setlerimiz. Bu başlangıç setlerimiz üye olduktan sonra sadece bir defa sipariş verebiliyorsunuz, şey, alabiliyorsunuz ve sadece ilk siparişinizle eğer, e, sepetinize eklerseniz ve alırsanız alabiliyorsunuz. Fakat ilk siparişinizde eğer sepetinize bunlardan bir tanesini eklemiyorsanız bir sonraki siparişinizden çıkıyor bunlar. Sisteminizden de çıkıyor, olmuyor, alamıyorsunuz. Biz neden bunları çok fazla şey yapıyoruz? Çünkü Bunlar en az üç yüz T L değerli ürünlerimiz var burada. Sen üç yüz T L değerli ürünler sadece seksen beş T L ile alıyorsun. Bazı günlerde de bazı aylarda da mesela Ağustos ayında bunlar indirimdeydi ve sadece yetmiş beş T L ile alınabiliyordu. Sen şimdi yeni üye olduktan sonra üç yüz T L'lik değerli ürünler sadece seksen beş alıyorsan tabii ki bu fırsat kaçırmaman lazım. Hiçbir şekilde kaçırmaman lazım. Ve ilk siparişinizde zaten biz iki yüz T L, zaten biz yüz altmış T L verip aktifleşmek istiyoruz sayfamızı. Bir de iki yüz T L verip hediyelerimizi de almak istiyoruz. O yüzden burada prim değerli, yani verece, alacağınız bu seksen beş T L, T L puan olarak sayılıyor ve gerçekten hem bunu kazanmış oluyorsun hem de şu hediyelerden kazanmış oluyorsun. İşiniz ve giriş-, girişimciliğiniz için bu çok faydalı bir şey. Çünkü eğer ürünleri satmayı düşünüyorsanız bayağı kar alıyorsunuz yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir fırsat yok ve böyle bir kampanya ve şirket yok yani. Dört tane çeşitimiz var. Genel, e, başlangıç setimiz var. Makyaj başlangıç setimiz var. NutriPlus başlangıç setimiz var. Bir de temizlik paketimiz var. İstediğiniz birinden seksen beş T L ile almış oluyorsunuz. Şimdi yeni üyelere ait hediyeleri söyledim. Yeni üyelere ait başlangıç setleri söyledim. Şimdi sayfamızı ve, e, üyeliğimizi aktifleştik. yüz T L, yüz altmış T L puan girdiğimiz için. Şimdi farmasi nasıl devam ediyor? E, bu unvanları nasıl kazanılıyor diye söylemek istiyorum. Şimdi bizim farmaside her ayda sıfırlanıyor. Nasıl sıfırlanıyor? Mesela diyelim ki ben birinci ayımda iki yüz elli T L sipariş girdim. Ondan sonra başka bir zamanda aynı ayda yedi yüz T L sipariş girdim. Ben o ayda yüz, e, bin T L sipariş girdiğim için seviyem yükseliyor. Sadece aktif girişimci olarak değil, yüzde yedi girişimci olarak seviyem oluyor. Sonrası eğer aynı ayda tekrar sipariş girdim, tekrar dört bin puan ulaştıysam ben seviyem de değişiyor. yüzde yedi girişimci değil de yüzde on bir lider olarak seviyem değişiyor. Sonrası bu, neden bunlar önemli? Bunlar şöyle bir şekilde önemli. Bizim kazanacağımız farmasiden kazanacağımız parayı belirliyor. Ben mesela diyelim yüzde on bir, e, seviyeye geldim. Diyelim ki beş bin T L puan, e, sipariş girdim Eylül ay boyunca. E, tam Eylül ay otuz birine kadar benim verdiğim siparişlerim beş bin T L olmuş. Farmasiden bana ödeyeceği puan, bana ödeyeceği e, prim, benim girdiğim puan T L, şey, T L puanım yüzde on birini bana ödüyor. Evet, bana ödüyor. Bizim primlerimiz her ay yirmisinde ödeniyor ee, ve bunlar bu nedenle önemli. Bu e, seviyeler önemli. Şimdi e, başka bir şey var. Stopaj diye bir şey var. K D V diye bir şey var. Onları da başka bir videoda anlatacağım. Ama sadece bunları anlatmak istedim. Ve en önemlisi ve herkese mesela bunu e, biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Ve mesela Eylül ayında beş bin T L puan sipariş girdim. Ben yüzde on bir lider olarak seviyem yükseldi. Ekim ayına başladığımızda ayın birinde bunlar hepsi sıfırlanıyor ve herkes sıfırdan başlıyor. Tekrar gireceğimiz e, siparişlerle puanımız tekrar yükseliyor. Diyelim ki Eylül ayında ben yüzde on bir liderde kaldım. Ekim ayında yüzde on beş üst liderde kaldım. Diyelim ki e, Kasım ayında belki birazcık düş, düşük siparişler girilmiş. Ben kendim tarafından veya e, ekibim tarafından yüzde yedi e, seviye olmuş olurum. Çünkü her ay sıfırlanıyor bunlar. Bunlar herkes söylemiyor. Ben söylemek <laughs> e, hissettim, yani söylemek zorunda, zorunda hissettim herkes anlasın diye. E, ama bunlar her şey her ay sıfırlanıyor ve herkes sıfırdan başlıyor. Başka videomda farmasi prim, farmasi stopaj ve K D V kesintileri konuşmak istiyorum. E, bugün için bu kadar yeterli. on dakika oldu benim de videolarımı çok kısa bir şekilde tutmaya çalışıyorum. Hiç kimse yormamak adına. Fakat farmasi güzel bir e, şirket. Gerçekten herkes çalıştığı şekilde e, ödeme alıyor ve ürünler gerçekten çok iyi. Türk malı, helal sertifikasyonu var. Herkes bir önceki videoma baktıysanız üye, kimler üye olabiliyor, şartları e, sağladıktan sonra herkes üye olabilir. Eğer izlemediyseniz ben onu ekleyeceğim o videomu. Ee, üye olmak isteyenler aşağıda link bırakıyorum. Bilgilerinizi doldurup bana dönüş, ben sizlere dönüş yapacağım. Sipariş vesaire girmek istiyorsanız Instagram üzerinde aşağıda Instagram e, ismimi de e, paylaşacağım sizlerle. Oradan D M'de yazıp ben siz siparişlerinizi de alabiliyorum. Teşekkür ederim. Başka videoma görüşmek üzere. Bye bye.